Herkese selam. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün takipçimizin hesabındayız. Abi dedi bana güzel bir kadro kur ve bu kadroyla maç yap dedi. Tamam kardeşim dedim. Bugün sıfırdan bir şöyle bir kadro kuracağız. Gördüğünüz gibi yedekler falan hepsini ben seçeceğim. Benim kadrom nasıl olurdu bunu kontrol edeceğiz. Öncelikle süper bir beğeni yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Aynı zamanda kadro kurmamızı istediğiniz hesaplarda bize ulaşırsanız Instagram Serdar Coşar şuralara bırakmayacağım büyük ihtimal. Oradan bana ulaşabilirsiniz ve kadrolarınızı kendi kafama göre, yani kendi kafama göre derken ben olsam ne yapardımı işlemiş oluruz. Aldık şöyle elimize telefonu. Nefesimi aldım verdim. Şimdi öncelikle arkadaşlar iyi futbolcuları var tabii ki de ben pozisyon olarak başlayacağım. İlk önce forvet dizeceğiz. Daha sonra da kaleye doğru ineceğiz. Bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Bakalım kadrosu kaç. Kurduktan sonra bir maç yapacağız. Onu belki farklı bir videoda yapabilirim ama 10 üzerinden de puan vereceğim. Ama bu puanı verirken adil olurum. Sakın sonra üzülmek falan yok, haberiniz olsun. Şimdi öncelikle 4-3-1-2 oyunun en iyi taktiği biliyorsunuz. Ve iyi bir taktiği var. Hemen. Eğer ki bir, bu arada tabii kulüp boss'u falan da seçeceğiz. Yani şu anda kendisi Milan'ı seçmiş. Kaka'yı falan Inzaghi bilmiyorum, Kaka'yı çıkardım hiç haberim yok çünkü. Kadroyu da bilmiyorum. Ama şu anda Rashford 101 Milan'da kalsın. Daha sonra kulüp boss'u ona göre ayarlarız. Şimdi ilk forvetimiz tabii ki de o olacak. Moise Kean var, Lewandowski var, Inzaghi var. Inzaghi süper yedektir ama şöyle bir saniye bir kontrol edeceğim. Inzaghi benim çok kullandığım bir oyuncu değil. Hız ve hızlanmasına bakacağım. 89, 88. Net söyleyeyim mi? Sallayın git. Hiç işiniz olmasın yani. Bak şimdi süper yedek Owen var. Ayrıntılar diyorum. Bakın bu da süper yedek. Ve bunun hız ve hızlanmasına bakın. Bu arada ben Owen'ın Legend kartını biliyorsunuz sonradan oyuna sokmada kullanıyorum. Hatta hemen şöyle gelelim. Ve süper yedek. O yüzden Owen'ı ilk yedeğe alıyorum. Süper yedek sonradan oyuna girsin diye. İkinci bir forvete ihtiyacımız var. Hemen geldim. Inzaghi'nin normal kartı, bakın Owen'ın normal kartı da varmış. Yani şu forvetler içerisinde tabii ki de bu futbolcu... <laughs> Şaka lan, öyle bir şey olabilir mi? Şimdi bunun içinde baktığımızda şunun hızına... Bu arada alacağım oyuncu belli de yedeklerde birkaç tane daha oyuncuya ihtiyacım var. Çünkü yedeklere de bakmam lazım. Şimdi hız ve hızlanma 92, neyse yedeklere sonra bakacağız. Şimdi Torres varsa burada yanlış anlamayın da işemeye bile Torres'siz gidilmez. Hemen şöyle kontrol ediyoruz Torres'i. Ofansif farkındalığı çok yüksek. Hemen şöyle hız ve hızlanmasına baktığımızda hızlanması bir tık düşükte kalsa da hızı 98, bence çok iyi bir oyuncu. Rashford'la birlikte biliyorsunuz mobilde kadro kurarken hız çok önemli. Hız en önemli şey. O yüzden konsol ve diğer platformlarda Rashford beyinsiz diyoruz ama mobildeki en iyi forvet diyoruz. Sebebi bu. Yani haberiniz olsun. Branşlarda farklı konsol ya da işte mobil bilmem ne değişkenlik gösterebiliyor oyun dinamikleri. Haberiniz olsun diyoruz. Şimdi Hemen kaydede bastım. Şimdi iki tane forvetimiz Rashford ve Torres bence çok iyi. Peki onların arkasına kimi sokabiliriz? Şöyle aşağı hafif ineceğim. Bu arada Van Basten de varmış. Onu yedeklerde düşüneceğiz.
Ulan senin götünden kan alacağım ben ya.
Bergkamp da varmış. Oğlum ben bu kadar iyi bir kadro beklemiyordum ha. Rummenigge mi peki Torres mi? Rummenigge mi Torres mi? Bekle, sakin. Kuracağız. Bir problem yok ya. Sakin olun. Figo var. 101'lik Messi'yi buraya koyarım arkadaşlar.
Bokunu yerim bokunu.
101'lik Messi'yi koyarım. Sancho'lar var. Sancho'lar şu anda bu taktikte işimize yarayabilecek kanat oyuncusu olmadığı için bizim şu anda mevcut kadromuzu oluşturmamızda bize yardımcı olmayacak oyuncular. O yüzden iniyorum. Neymar var. Neymar. Messi'nin ücretsiz kartı var. Yusuf Yazıcı var. Aşağı doğru iniyoruz. Giggs Go da oynayabiliyor. Bir bakalım bir saniye kalsın. Go'lara bakacağız. Evet, Ndombele de var. Thiago, Steven Gerrard. Steven Gerrard hangi tarafa? Ya ben siz böyle oynamamı seviyorsunuz. Hani uzaktan plase şut diye ama ben pas yönünde pas atarken ve paslı oyunlarda bu iki ters ayaklı oyuncunun pas atarken sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Ama ben yine sizin istediğinize göre kurayım kadroyu. Abi dosta şu anda Patrick Vieira var. Daha iyisini görürsem alacağım. Evet dosta ya burada Pirlo varken yanlış anlamayın da Pirlo'yu fırlatır atarım böyle.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Onun dışında Xabi Alonso var. Normal ikonu iş yapmıyor. Burada Legend'ı. Gerrard'ın normal kartı da varmış. Lampard var. Ndombele var. Normalde ya Ryan Giggs orta sahada oynayabiliyor. Ryan Giggs'i buraya alırım şimdilik. Hem sizin istediğiniz o ters ayak şeyini oynatabiliriz. Onun dışında abi Pogba. Neyse dur bakalım. Bir dakika şu yedekleri bir seçelim ya. Çünkü neden yedekleri seçiyorum? Yedekleri genelde forvet ağırlıklı seçtiğimi biliyorsunuz. Çünkü OOS ve iki forvet adamını genelde değiştiriyorum ben ve siz de öyle yapın. Yani orta saha ve defans adamları zaten çok fazla yorulmadığı için sizin önünüzde en önemli oyuncu değişikliği yapabileceğiniz oyuncular ileri hattaki üçlü. O yüzden de onları değiştirmeniz lazım. Peki onun yerine ne yapmamız lazım? Çok net söyleyeyim, şu an için Mbappe gri kartı bile iş yapacaktır. Hız ve hızlanması 99. Mbappe'yi şöyle alıyorum ve Owen'la birlikte koyuyorum. Şimdi ne oldu? Yedekte iki tane hız ve hızlanması 99 olan oyuncu oldu. Bu çok önemli bir artı. Tekrardan geldik şöyle. Yani Van Basten ya birazcık ağır kalıyor Van Basten. Aslında iyi bir oyuncu ve sakin oynayacaksanız oyunu kesinlikle iş yapar ama hız ve hızlanma şu an için sınıfta kalıyor. Bu arada takım maliyeti de 900'müş, tamam, rahatlıkla. Şimdi geldik Rummenigge'ye. Rummenigge'yi aldım. Rummenigge mi Torres mi forvet?
Rummenigge sanki daha iyi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Üçlü forveti de yedekledik. İkisi zaten yükselişte gelecek ama Mbappe'yi de yedeklememiz lazım. O düşüşte gelebilir. Şimdi geliyoruz aşağı doğru. Maradona yani Cruyff'ün şeyi yok. Bergkamp, Dennis Bergkamp'ı bir kontrol edeceğim ama benim çok beğendiğim bir oyuncu değil ama gerçekten pasör yetenekleri de iyi. Hız ve hızlanma kötü. Yani şimdilik kalsın. Coman var. Bakalım bakalım kimler var. Rashford. Neymar'ı al. Abi Neymar'ı alacağız abi. Bir tane de Neymar koyacağız buraya. Yani Neymar'sız arkadaşlar yani düğüne bile gitseniz Neymar'la oynayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Neymar'la özellikle çift vuruş yapıyorsanız oynayacaksınız. Şimdi Mbappe ve Neymar'dan ikisinden biri düşüşte gelse tamam, şu hattı oluşturduk. Ama ben daha fazla forvet istiyorum. Ama şimdi kalecisine de bakacağım. Eğer ikon bir kalecisi yoksa kaleciyi de yedeklememiz gerekecek. Şimdi şuradan bir kalecisini kontrol edeceğim. Oliver Kahn var. Peter Cech var. Ha. Ospina, Alisson, Courtois, Peter Cech'in ve şeyin Casillas, açık söyleyeyim Casillas'ın Legend kartı çok baklı. Ama şöyle yapacağım ben. Kaleye Courtois'ı koyacağım. Ama Courtois'ı koyduğum için kaleci Neuer'i koyacağım. Courtois'la da onu yedekleyeceğim buraya. Tamam mı? Şimdi aynen geri kalanlar çünkü gri kart, Muslera falan var. Fullenmemiş. Şimdi gelelim stoper hattına. Varane var. Güzel. Varane'ın iki kartı birden varmış. De Ligt var. Irwin, Davis. Şimdi Cafu'yu buraya bir alalım. Çünkü neden alıyorum? Ne kadar ikon vesaire daha iyi olur benim için. Çünkü bunları yedeklemek istemiyorum. Forvetleri yedekleyelim ki sonradan oyuna girmede sıkıntı olmasın. Bunlar da performansı yüksek gelecek oyuncular olsun ki yani eyvah Cafu düşüşte geldi başka birini alayım moduna girmeyelim. O yüzden evet, defans hattında bir sıkıntı var yalnız. Roberto Carlos'u buraya aldım. Varane var. Beckenbauer var. Ama Beckenbauer'ın da Legend'ı var. Ya iş yapar mı? Yapar ama ya ben 97'lik Varane'ı koyacağım. 98 Delih, kafa toplarını Ozan. Ozan'ı koyacağım da. Abi defans hattı şimdi bak. İkisi de düşüşte gelebilir. <clears throat> Merih var, Pique var. Koulibaly, 87 Koulibaly. Bu Süle biraz ağır ama Delih'i hadi 7'ye alalım ama abi yok, defansta bir sıkıntı var bu kadroda.
Defansta bir sıkıntı var. Farkında mısınız bilmiyorum ama o yüzden şöyle yapacağız. Başka yapacağım çare kalmadı. Beckenbauer. Anlaş Beckenbauer'la. Bu kadronun tek bir eksiği var, Beckenbauer arkadaşlar. Bu kadronun ikon Beckenbauer'a eksiği var. Çünkü puanlama yapacağız. Legend Beckenbauer'la olmaz bu işler. Beckenbauer'ı kadromuza hemen şöyle katıyoruz. Geri geldim. Yok, lazımdı. Bu kadroya Beckenbauer lazımdı. Şimdi boşuna boşuna niye harcadın çocuğun şeylerini demeyin. Bu kadroya kesinlikle lazımdı. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Ozan tamam, iyi hoş. Yedeğe çekiyoruz. Burada stoperlere geliyoruz. Buraya <laughs> ben fullledim sandım ha. Adamın normal kartı bile şey 93 anasını satayım. Şimdi takımım diyoruz. Oyuncular diyoruz. Buraya geliyoruz. İlk önce buralarda hızlı şeyler yapmayın. Hemen oyuncuyu kitle diyoruz. Antrenman diyorum. Bir tane 100.000 basayım bakayım. 100 binlikleri kusura bakmayın da. Kullanırsa PES Türkiye kullanır ya. Ve Beckenbauer'ı da herhalde 100 bine fullenir. 19 seviye. Ve Beckenbauer'ı da fullledik. Bence kadro böyle çok daha iyi oldu. Varane benim çok beğendiğim bir oyuncu. Cafu, Roberto Carlos'un Legend'ı bile olsa Roberto Carlos iş yapacaktır. Patrick Vieira Legend ama oranın en iyi adamlarından biri. Giggs, Gerrard, Messi, Rashford, yedeklere de baktığımda ben net söyleyeyim mi? 10 üzerinden yani 9.5'tan 10 olabilir ama 9 veriyorum ya. Ya 9 veriyorum. Sebebi şu. Ya Roberto Carlos, Varane çok iyi ama Varane sonuçta bir şey kart, hormonlu bir kart ama çok iyi bir kart yani. Oradan çok az kırdım. Player of the Week ya da Kulüp Selection olduğu için. Kalede bir tane ikona ihtiyaç var. Oradan biraz kırdım. Roberto Carlos'tan çok hafif kırdım. Orta sahada şurada Beckham'ı arıyorum. Yani orada Gerrard'ın şöyle yan tarafında bir Beckham'a ihtiyaç var. Giggs orta sahada iyidir ve maçta da plase şutlar deneyeceğim. Ama ondan da biraz kırdım. 9.5'a geldi. Hadi 10 üzerinden 9 verelim bu kadroya. Güzel bir kadro. Bu kadroyla da iyi bir like gelirse maç atacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Lütfen siz de yorumlara elinizi vicdanınıza koyarak 10 üzerinden sizce kaçlık bir kadro yazarsanız çok mutlu olurum. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.